Antalya'nın Kemer ilçesinde seyyar dövizcilik yapan şahıs otomobilinin içinde ölü bulundu. Olay Kemer ilçesi Beldibi mahallesinde yaşandı. Yol kenarında park halindeki otomobilin şoför koltuğunda kanlar içindeki bir kişiyi gören vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Sağlıkçılar yaptığı kontrolde boğazı kesilen kişinin hayatını kaybettiğini belirledi. Yapılan incelemede şahsın Kemer ilçesinde seyyar dövizcilik yapan 45 yaşında evli ve 3 çocuk babası Ramazan Kırınfıl olduğu belirlendi. Savcılık ve olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından Kırınfıl'ın cenazesi hastane morguna kaldırıldı. Araç içerisinde bulunan bir miktar döviz ise jandarma ekipleri tarafından incelemeye alındı.